Melek anne sıra sende.
Hadi, hadi.
Sağ el kırmızı.
Ben nasıl gireyim kırmızıya canım? Kırmızı mı kaldı?
Gerçekten doğru söylüyorum. Ya kolum koptu, bu ne ya?
Aa!
Ah, hadi Can. Ah, hadi belim kırıldı. Duramıyorum.
Ay belim koptu, dur. Tamam dur deneyeceğim bir dakika.
Uh. Ah. Ya oğlum ya.
Ama bir dakika yaptım sonuna kadar. Ne oldu şimdi yani? Kaybetmiş mi olduk?
Daha böyle oldu. <laughs>
Ay benim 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 benim.
Ah.
Ay saat kaç oldu? Hadi ben gideyim artık Memo.
Hayır anne ya, niye?
Ay ama annem uykum geldi.
Anne burada uyu, ne olacak değil mi?
Her zaman.
Gideyim ben annem. Hadi bakalım.
Ama anne lütfen.
Ay kuzum benim.
Sami aşağıda bekliyor seni.
Hadi bakalım. Canım. Ay. Hadi seni de öpeyim güzelim. Memom.
Görüşürüz anne.
Hadi siz de çok kudurmayın artık, tamam mı? Yatın. Terlemişsin annem ha. İçini değiştir.
Melek, ben geçireyim seni.
Tamam.
Anne görüşürüz, güle güle.
Görüşürüz kuzum benim. İyi uykular.
Oğlum işe yaradı kanka. Evet, kaçmamız işe yaradı. Ceza umurumda değil. Tabii oğlum. Çim biçmek kolay. Benim kıl kuyruktan çekeceğim var.
Osman, canı sıkan bir şey mi var?
Küçükken hep filmlerde görürdüm Noel Baba'yı. Gerçek sanırdım yani. Kadere bak ya. Kim derdi günün birinde üç kuruş para için Noel Baba kılığına gireceğimi. Tam bir ağlayan palyaço resmiyim ha. Bu var ya bu. Bu offside'ın dibi işte.
İyi gidiyor Can Bey. Devam, devam. Çiçekler gübrelenecek daha. Hadi bakayım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz niye bunları bulaşık makinesine koymuyoruz?
E doğru söylüyor uşağım.
İyi de bulaşıkları makinede yıkarsa ceza ne olacak?
Biz de başka ceza buluruk.
Ya ben bulaşık yıkamak istiyorum ya.
Hadi Memo, hadi canım. Elini çabuk tut, daha çok işimiz var seninle.
Ben şimdi sana...
Bu daha soyulmamış.
Sen benim elime düşersin kıl kuyruk.
Avucunuzu yalarsınız küçük bey. Hadi işimize bakalım lütfen.
Gülmeyin ya. Bitti benim işim, gidiyorum.
Memo Bey, bu tozlar ne?
Kendin sil.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Bana öyle gıcık gıcık bakmayın küçük bey.
Aman. Her şeyi de görürmüş Allah'ın kıl kuyruğu.
Ayrıca her şeyi duyarım. Çayım bitti, bir çay daha alayım.
Bana bak.
Şekersiz, lütfen.
Al bakalım. Hadi. Oh oh oh.
Bana, bana ne getirdin Noel Baba?
Ne getireyim isterdin?
Uzaktan kumandalı araba.
Yok ya, sen anan güzel ya. Siz annesi mi oldu? Kusura bakmayın. O zaman ben şey yapayım. Al sen bununla idare et. Babana söyle kumandasını da o takıversin artık.
Ama benim babam yok.
Yapma ya. Vallahi ondan bende de yok yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hadi bakalım. Oh oh oh.
Kolay gelsin birader.
Eyvallah birader.
Kolay gelsin.
Oho!
Oh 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 oh.
Can Bey şuradaki yaprakları da hadi bakayım. Şuradaki yapraklar da. Hadi devam et, devam et.
Şunu okusan iyi olur.
Nedir bu?
İnsan Hakları Evrensel Bildirisi. Senin gibiler için tam uygun. İnternetten bastım. Hemen oku bence.
Asuman karnım çok acıktı benim.
Hazırdır beyim.
Bunlar ne böyle?
Listede ne yazılıysa o.
Bunları yiyeceğim acımdan ölürüm daha iyi.
Oy bu ne iştah küçük bey.
Sabahtan beri it gibi çalıştırdılar Asuman abla ya. Açlıktan gözüm döndü. Dede.
Ne vardı Memo?
Bir şeyler atıştırmak ister misin?
İşte bu be! Aslan torunum benim. Gel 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 içeri.
Ee, nasıl gitti Altan? Memnun kaldın mı Memo'dan?
Bazı ufak baş kaldırma teşebbüsleri dışında gayet iyi iş çıkardı efendim. Hakkını yiyemem.
O zaman küçük bir ödülü hak ettiler.
Vallahi mi? Ne ödülü?
Kardeşini de alıp alışverişe gidelim. Yılbaşı için bir şeyler alırız.
Baba dayım A V M'de yeni işe girmiş. Noel Baba yapmışlar dayımı.
Noel Baba mı?
He. Onun yanına gidelim mi? Çok eğleniriz. Fotoğraf falan da çekeriz dayımla.
Olur olur gidelim. Hadi sen git hazırlan.
Onur Bey, ben biraz da dışarıda çıkıyorum. Programımı biliyorsunuz.
Biliyorum Matmazel. Size kolay gelsin.
Hayrola Matmazel, öyle gizli saklı programlar falan ne oluyoruz?
Çok mu merak ettiniz Altan Bey? Hı?
Ee, doğrusu ettim.
O zaman düşün peşime.